Merhaba beyler bayanlar, ben Arda ve modlarla Survival Crazy Craft iki nokta sıfırın on birinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bu bölüm e, tabelada geçen bölüm yapmadığımız Robin'i yapacağız. Robin için de e, bu arada geçen bölüm e, lav bulmamız gerekiyordu obsidian yapmak için. Lav'ı buldum. Şimdi şuraya şöyle, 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 şöyle yanmayan bir şey verin bana. Tamam. Ve şunu da ver. Tamam. Buraya, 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 buraya. Tamam. Lütfen. Cobblestone mu obsidian mi? Öyle gözüküyor ki cobblestone. Biz obsidian istiyorduk. Şu chestlerden obsidian bulabileceğimi gayet eminim ya. Şey chestlerinden. Bir dakika gösteririm. Robin Hood'la. Ya Robin Hood diyorum durmadan ya. Green Arrow'la. Hızlanmıyoruz o suda. Tamam. Obsidian olduğuna eminim orada. O da lava vardır ya direkt orada. Ben de Miner's Dream'lerden bir yerde normal lav görmüştüm. Tek atarım. Hatta Gunpowder'ını da istiyordum zaten. Değiş morph değiştirmemişim, tamam. Bence çok fazla Creeper öldürdük. Şimdi ee, ne yapmalıyız? Şunu şuradan kıralım. Ha bir dakika ya, yapacağım şeyi unuttum. Tamam. Bir dakika, Miner's Dream'lerimizden bir tanesine gidelim. Direkt o love, love'ı bulduğumuz yeri buluruz. O da ne? Boyfriend. Ha, tak. Tak. Tek atarım. Bak tek atarım ha. Beni dinlemedi. Allah. Fall damage almayalım. Oh be. M L G Water Bucket böyle. Nereden gitmiştik? Şuradan bir yerden gittiğimiz o, o Silverfish. Tamam. Bu arada yavaş kırdıklarınızın hepsi Silverfish. Silverfish, Silverfish'ken gitmiştik buradan tek bloklukken. O yüzden burayı kazmamız gerekecek. Bayağı.
Şimdi ne yapmışız? Gitmeye devam etmişiz yukarıda. Burada ne yaptığımızı hiç hatırlamıyorum. Heh, tamam. Burada bir yerde lav olduğunu eminim. O lavdan söz etmiyorum. O cobblestone oluşturur. Bakalım bakalım. Şu mu? Oo. Ha, obsidyen. Güzel. Çok güzel. Ve Ruby'miz hiç yok aslında. Buradan hiç Ruby çıkmadı. Çok şaşırtıcı. Hayır. Bana gelme. Seni öldürürsem arkadaşlarım beni yer. Önüme çıkma. Tavuk. Önüme çıkma. Şurayı da kapatalım. Hı. Oh. Kastı. Güzel kastı. Ya, kötü olan da aslında iyi olan da Nether'a gitmemiz hiç gerekmiyor bu seriden. Şimdi Obsidian deyince portal falan aklıma geldi de. Ve tabii ki geçen yaşadıklarımızın olmasını istemiyoruz. Bu yüzden eve kendimiz gitmeliyiz. Çünkü uçamıyoruz da o kez. O kadar yani. Ama nasıl bu kadar az canım kaldı benim? Güncelleniyorum ama. Şu Ruby mi? Hayır, Redstone. Bu Ruby mi? Hayır. Bu çok benziyor çünkü acayip benziyor Redstone'a. Görsem anlamam o yüzden. Bunlar da pek bir işe yaradığını sanmıyorum ama alayım. X P'sini alırız ama. Burada redstone bile yok. Oh, Lightning Storm. Yes. Pantolonu yapmasaydık bir işe yarayabilirdi. Burada daha çok buluruz ki. Madende de bulur, bulabiliriz onu. Allah.
Um, burada Ruby yok gibi. Aa, bu iş böyle olmaz ya. Ruby'ye ihtiyacım var. Bayağı çok. Ya off camera maden yaparım muhtemelen. O zaman bulurum. Lag oldu değil mi? Evet. Tamam. Lag gitti. Ruby var mı? Iron var. Risk atma zamanı. Aşağı ne için gelmiştik biz? Ha, obsidian için istediğimizi aldık. Risk attık ve iyi oldu. Şimdi Black Iron üstünde var. Bir tane daha Ruby'ye ihtiyacımız var aslında. Çok fazla Ruby'miz var. Bir dakika, o Ruby Gem miydi, Ruby miydi? Ee, adı neydi? Red Wood. Değil bu. Ruby Gem. Normal Ruby de hiçbir işe yaramıyor ya. Ne kadar aptalca bir şey. Bir tane var. Şimdi bir dakika, Ruby Ruby'yi bir türlü Ruby Gem'e dönüştürmemiz mümkün mü? Ruby Gem'i bir türlü yapabiliyor muyuz? Hayır. Ha, Block of Ruby de yapabiliyormuşuz. Farklı bir şey. Ruby ore. Yok, herhangi bir türlü yapamıyoruz. Tamam, sekiz tane oldu. Şimdi şu, şu. Galiba şöyleydi. Ki böyleydi, hatırlıyorum. Tamam. Superior şeyimiz giderek genişliyor. Birkaç bölüm sonra da e, Mobzilla için şeye gideceğim. Aslında Mobzilla değil de Big Bertha için. Mobzilla Big Bertha'dan sonra. Big Bertha ile Mobzilla'yı öldüreceğim. Şimdi Robin. Robin'e gelelim. Robin ne istiyordu ki biz bu kadar yapalım demişiz. Oha, çok kolay. Ama stringimiz yok.
Ben Spider Spawner'a gideceğim. Biraz Spider keseyim. Sonra videoyu açarım. Spider'ları kestim. Orada bir Spider Spawner'ımız var vardı zaten. Ee, ve kırk dokuz string'imiz var. Şimdi White Wool burada. Robin'i şimdi niye yapalım demişiz. Anladım. Çünkü yapması gerçekten çok kolay. Şuna bakın yani. Bu bizim için nedir ki? Robin's Mask. Robin's Suit. Oha. Ha, Limonite. Bu yüzden ihtiyacımız vardı Limonite'a. Ha, chestplate yapamıyoruz. Green cloth. Green cloth. Green cloth. Green cloth. <laughs> Ya. Ama green wool. Green wool'umuz bayağı var. dört. iki tane daha var. Ha, bunu yapmak çok kolay. <laughs> Leggings bu. Çok komik ya. Leggings. Ee, bu. Şimdi ayakkabı. Ayakkabıyı daha şimdi yapmayalım. Chestplate'i de yapamadık aslında. Robin'i şuraya koyalım. Robin's leggings. Robin's mask. Ha, çok havalı duruyor. Tamam, chestplate yaptığımızda daha da havalı duracak. Şimdi ee, onları yaptık. Şunları şuradan alabiliriz. Şimdi bakalım. Mod Unlimited. Niye öyle oldu? Mod. Ha. Neyi yanlış yapıyorum ben ya? Super Sue. Sue. Wonder Woman suit. Çok mantıklı. Flash. Ha, su yazdım da o yüzden öyle çıkıyor. Aquaman. Aquaman. Orange Aquastone mu? Aquastone. Onu nereden bulacağız ya? Green Arrow tamam. Robin. Hayır. Batgirl. Purple Crystal Block. Ha, Purple Crystal bu yüzden. E, biz bunlardan çok fazla bulabiliriz. Batgirl. Limonite. Limonite'ımız kaç tane var bizim? İki tane mi, üç tane mi? İki tane. Bunları nereden bulduk ki biz? Bir yerden kazmışız demek yani. Onları bulursak. Aslında galiba var şurada ya.
İlk Miner's Dream'imiz de vardı ama galiba. İlkinde. Bunda. Um, bunlardan biri... Ne oldu ya? Tamam, şu Purple Crystal'ı artık kazmak istiyoruz. Bir dakika, nerede ha? Bu Endium, bir dakika, şu Endium hangi moddan ilk olarak? O, hangi moddan olduğunu bulduk mu? Kesin Super Hero Unlimited'dan. Çok hızlıyız. Hulk sağ olsun. Şimdi. Aha, bunları da göstermiyor ki. Endium ore. E ne işe yarıyor? Ya hangi moddan ya? Hangi moddan olduğunu nasıl... Hemen şimdi bakmalıyım. Endium. Crazy Craft. Ha, ah, tamam. Hiçbir işe yaramıyor bu mod. Bu ore. Hiçbir işe yaramıyor gerçekten. Limelight arıyorduk değil mi? Belki bulmuşuzdur da atlamışızdır. Aha. Limelight. Niye oradaki gold'u kazdım ki? Limelight nereden buluyor ya? Buluyoruz ya.
Bu arada şu an shiftliyorum yani o kadar hızlıyız. Zaten shiftlemezsem. Evet. X P için kazıyorum. Ve başka bir şey yok kastı. Evet. Limelight bulamadık. Bilmiyorum. Oraya bakalım. Abi bu uru, ya uru bulmak çok zor ya. Uru bulmak gerçekten bayağı zor. Bir dakika. Ah, Spider-Man. Spider-Man. Ha, bu arada şunu yapmak istiyorum. String, Radioactive Silk. Tamam, çok kolay. String, Radioactive Silk yaparak. Sonsuz string demek bu arada onu yapmamız. O yüzden bayağı iyi. String. Bizim ha, diğer stringimiz nerede diye soracaktım. Ee, şu an tamamen sallamasyon. Ne yapacağım bilmiyorum. Aha. Iron'ımız nerede? Bütün iron'ı harcadık mı? Kesin burada. Bunu yapmak nasıl daha önce aklıma gelmedi. Tamam. Ve sonsuz string. Hiç durability'si de yok. Sonsuz string. Böyle alabiliriz. Daha önce nasıl aklıma gelmedi ya. Oha! Kaç tane istiyorsun be? Yuh, en kolay yap. Oha! <laughs> Onu yapana bravo. Radioactive silk bulmak çok zor çünkü. Süt. Captain America. White Cloud. Yapabiliriz onu. Bunu rahatça yapabiliriz. Bir dakika. White Cloud. Lapis. Red Cloud. Red Cloud üç tane var galiba. Tam üç tane var galiba. Evet.
E, Lapis Lazuli block yaparız. Ve white cloth. Wool'larımızın hepsini harcadık mı? Yani on beş tane wool ben üstümde var şu an. Aa, string. String'imiz nerede ya? Ne yaptık string'e? Heh. Göremiyorum ya. String. Uf, amma çok şey var. Bunların hepsini yapmayacağız tabii ki. Sırf şu an yapabileceğimiz başka bir şey yok. Yeterince O P değiliz. Ama olacağız. Birkaç bölüme söz veriyorum. Daha önemli şeyler yapacağız. Ee, white cloth. Bayağı bir white cloth. İki tane şey. Yani şöyle yapmalıyız. Böyle, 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 böyle. Ne yaptım ya ben? Hı. Yani aslında doğru şey yapıyordum. Yeah, Captain America. Aslında Captain America'nın hepsini yapabiliriz galiba. Captain America. Bunu direkt, bunu şu an yapabiliriz. Şaka mısın? Aha. O. O. Onu da rahatça yapabiliriz aslında. Ama sırf ayakkabısını yapacak kadar. Aslında Red Cloth da yaparız. Ama çok kolay. Kaptan Amerika'yı da bitireceğiz. Tamam, Kaptan Amerika en öne geçmeli. Tabii ki. Ve suite'imizi geri bırakalım. Robin, Hulk ve Green Lantern. Tamam. Kaptan Amerika'yı şu anda bitirebiliriz. Ki hemen onu yapalım. Ee, bu Black Iron. Tamam. dört tane yetiyor mu? Üç. Ha, tamam, yetiyor. İşte bu modpack'te lapis bu kadar gerekli. Aa, şimdi yapmamız gereken şey. Bu Kaptan Amerika ne veriyor? Merak ettim.
Strength, Jump Boost. O Kaptan Amerika ekstra bir şey bile vermiyor. Oynadı. Yeah, başardık. Zaten sudan acayip hızlı ilerliyoruz. Bütün Miner's Dream'lerimizde Titanium Ingot var. Her yerde. Titanium Ingot değil de Titanium. Tamam. İşte bu. O Diamond. Beleş. Tam bu kadar geçecektir. Yanlış şey aldım. Şimdi. Um. Bekleyelim. Bu arada şunu nasıl yapıyoruz? Vibranium'u nerede istediğimizi bulmuş bulunuyoruz. Adamantium imkanı yok. Şu anda bulmamızın pek imkanı yok. Bayağı zor bir şey bulması. Şimdi bunu nasıl yapıyorduk? Arda'nın sallamasyonları bölüm bir. Niye yapıyorduk? Tam tersi. Bir dakika, nasıl diye. Ya. Ve lapis. Lapisimiz chest'te daha olmalı. Evet. bir, iki, üç ve dört. Şimdi Kaptan Amerika'nın kafası. Oh, Kaptan Amerika'da bayağı buldurdu.
Oh, şurası neredeyse full. Do-, e, full dolu. Robin'in chestplate'i ve ayakkabısı yok. Ama ikisini de yapabiliriz. Rahatça. Wool'umuz da var. Bayağı var. yedi tane burada wool'umuz var ilk olarak. Rose Red. String'imiz zaten var. Red Cloth. Ee, Red Cloth ne için yarıyordu? Ne yapacaktık biz Red Cloth'la? Studio Lapis miydi? Studio Lapis. Kaptan Amerika'yı tamamladık. Evet. Kap-, Kaptan Amerika Red Hood bitmedi daha ama yani yaptık sayılır. Wonder Woman'a başladık. Superman'i daha yapmadık. Ee, Green Arrow, Wolverine, Hulk, Green Lantern bitti. Ee, ve Kaptan Amerika tabii ki bitti. Hatta Kaptan Amerika'nın yeri yanlış. Şimdi ilk olarak bize neler veriyor? Oo, iyi şeyler veriyormuş. <laughs> Tamam. Şunu şöyle yapalım. Bitmemişleri de aslında sağa koyalım. Bitmemişler şuraya geçsin. Bitmişler de buraya geçsin. Şimdi bayağı havalı oldu işte böyle. Ya bu neredeyse bitti sayılır zaten. Ve e, bu bölümü de burada bitireceğim. Likelamayı, abone olmayı ve favorilerinizi almayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere.